Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Pok. Ne Pocket Edition. Anam. Anam nereye girdik anam? Ana şeye girdik. Ya. Şuna girdik anne. Kral Lord. Evet. Evet arkadaşlar, yeni sezon. Yeni. Yok ya. Şöyle bir Mutlu sur olsun arkadaşlar. Sit koymayacağım. İnşallah güzel bir yerde. Adada doğduk ya. Neyse güzel. Tam burayla karşı adaya ilerideki bölümlerde şey yaparız. Yol. Arkadaşlar ilk gün e, zombileri açık bırak e, açık olmayacak. Bir şey diyeceğim de şurada hiç mi koyun yok ya? Aha, Allah'ım sana şükürler olsun. Bir tane daha olursa direkt bugünden şeye başlayabiliriz. Ama boşver arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Burada da bir tane hayvan var, domuz var. Tavuk da var. Tamam da yani yemeğimiz çıkmaz fazla. Mesela öbür adada da vardır inşallah. Arkadaşlar. Kıracağım şimdi, odunu falan koyarım arkadaşlar bir yere. Şöyle bir yapayım. Ee, eğer arkadaşlar istediğiniz oyun videoları varsa yorumda belirtmeyi unutmayın. Allahu Ekber. üç tane koyun oldu. Allah. Tamam arkadaşlar. İlk geceye geç. Aa, Allah'ım bereket gönderiyor ha. Koyun oldu koyun. Vay. Niye vay dedim. İki tane şey geldi sandım arkadaşlar. Özür dilerim. Evet. İstediğiniz oyunları yorumlarda belirtin. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Ne kadar beğeni gelirse o kadar hızlı videolar gelir. Mesela en son videomuz Kabe'ydi arkadaşlar. O Kabe'yi de izlemediyseniz izleyin, güzel videoydu. Ya Play Store'da geziniyordum arkadaşlar. Bir baktım Kabe e, şey gördüm oyunu. Orada daha değişikleri vardı da en çok beğen alan buydu. Bunu indirdim. Bu da bayağı kasıyor ama arkadaşlar. Yine de e, Mobizen'den alakası yok. Oyunun kendi kasması arkadaşlar bu. Ondan e, o oyunu hemen sildim. Şu an tabletimde yok. Çok kastırıyor. Neyse ki oraları gördüm yani. Kabe'yi falan gördüm arkadaşlar. Ee, o kapısını falan gördük. Orada namaz kılan kişiler vardı. Onları zaten e, videoda çektim. Belki o videoda e, ses gelmiş olabilir arkadaşlar. Özür dilerim. E, şimdi ağaçlarımızı şuradan şu ağacı da keselim. Abi biz bereketli yere doğmuşuz yalnız. At falan var da. İnek de var. Biz ne tarafta doğduk? Burada mı orada mı? Ay. Orada doğduk değil mi? Elma var. Neredeydi o doğduk lan biz? Yok orada yok lan. Unuttum, neyse boş ver. Herhalde orada şurada doğduk. Tavuk da hızlı kaçar ya. Tavuk kaçmasan olmuyor mu ya? Allahümme salli ve sallim ala. Ah. Ramazan da bitti arkadaşlar. Oruç değil şu an. Tüküreceğim böyle iş ama. Ee, size kimin kanalları önereceğim arkadaşlar. Video çeken kanalları. Birincisi Adil Eflatun. Ee, sevdiğim bir arkadaşım. Ee, sonra bir tanesi D R LOL. Ee, ikincisi de Yiğit Ruhan Taş. Üçüncüsü de Yiğit Ruhan Taşpınar arkadaşlar. Bu kanallara abone olursanız sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden abone olduysanız teşekkürler. Hayvan da şey de çıkmadı, sen kal biraz. Bir tane daha koyun bulursak seni çiftleştiririz. Tamam, şimdi şuraya bir crafting yapalım. Ding. Ee, öbür videoda e, iki tane arkadaşın kanalını söyleyeceğim arkadaşlar. Söylesem mi ki şimdi? Tamam söyleyeyim arkadaşlar. Emrullah Er ve Necati Sudan'ın kanalına abone olursanız benim, bana abone olmuş gibi e, mutlu edersiniz. Bana da abone olun.
Şu yatağı şuraya koy. Şuradan. Kılınç yapmadık değil mi biz? Şu at. Şu an şey mi? Bak bak hemen nasıl bakar bak. Aa sen sevmiyor muydun? Çakal. Ha seviyor bak. Ha çakal. Bunun babasını da sevmem, kendisini de sevmem. Al lan hadi sana şeker vereyim. Şeker seviyorsun değil mi lan sen? Şeker sevmiyorum de bak. Nasıl dövüyorum seni. Arkadaş, bu şekeri niye yaptım? Çünkü bu atı evcilleştirmek istiyorum. Eğer falan yaparız. Ya, tamam tamam. Az sonra sileriz arkadaşlar. Zaten oynamadığım çok oyun var. Ya bu şeylerden niye et çıkmıyor ya? İnek sen çok hızlı koşuyorsun biliyor musun? Biz la bilmiyordum sen bu kadar hızlı koştuğunu. Tamam. Şimdi şurayı daha sonra alırım. Ya oğlum daha mı odun yapacağım ya? Of. Arkadaşlar şu odun yapmak benim ömrümden ömür alıyor ya. beşe beşlik alan yapayım. bir, iki, üç, dört, beş. Ha, bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle. Çok küçük oldu da. Nasıl olsa büyüteceğim arkadaşlar. Çünkü ilk günümüzü bir tane evde geçirsek bize iyi olur şu an. Arkadaşlar ben modlu Minecraft çekemiyorum. Ondan modlu Minecraft falan çek demeyin. Çünkü ben modlu Minecraft çekmeyi biliyorum. Ama modları nasıl yükleyeceğiz bilmiyorum. Ama eğer kabul ederseniz Master, bir tane M C P Master diye bir oyun var. O oyundan yani çeke e, mod indirerek e, çekebilirim ama fazla mod yok. Mesela e, Stick'ten Damur e, Diamond yağdırma modu var arkadaşlar. O modu seviyorum açıkçası. Ama çok hileye kaçıyor. Onu sadece bir e, iki dakikalık video olur. Ondan size bir bu videodan sonra belki atarım o videoyu da arkadaşlar. Ama atmayabilirim çünkü benim de işlerim var arkadaşlar. Ben de e, kursa gidiyorum.
O yüzden belki gelmeyebilir. Ama gelirse de atarız inşallah. İşim olmazsa. Senden yemek çıkıyor, ondan öldürdüm. Arkadaşlar öldürmeyecektim ama onlardan yemek çıkıyor artık. on beş nokta birde on beş nokta ikide artık Minecraft'ın on altı noktasında gelecekmiş. Öyle diyor YouTuber'lar. YouTuber dediğimde yani YouTube kanalı olanlar. YouTuber demeyeyim çünkü daha e, elli abonesi falan var arkadaşlar o izlediğim kişilerin. Ama Goy Goy herhalde göstermişti on altı nokta sıfırda neler gelecek diye. Veya Goy Goy değilse Karton Adam göstermiştir. Çünkü onu ben hep e, onu izliyorum. Aha. Kendine nasıl ya şey buldun lan sen? Ha? Pislik ne bakıyor? Bak kaçıyor. Babanı da öldürürüm. Ananı da öldürürüm oğlum sen. Zaten çamurda yaşıyor. Gerizekalı. Bak oğlum ne güzel. Eti de güzel, kendisi de güzel. Tüy de güzel. Değil mi? Bak kaç tane şeyimiz oldu bizim? Abi! Ben mal mıyım? İki tane mi şey yaptım ben? Crafting. Dur bir saniye. Şu ağacı da kes. Neyse, eğer yaptıysak üzüleceğim. Çünkü arkadaşlar bir tane var. Niye bir tane yaptık? Kesin bir tane daha yaptık. Abi iki tane yapmışız. Neyse. Ee, zaten şu adaları ben gezeceğim. Bir tanesini de o adalara götürürüm ya. Nereye kapı yapacağım? Şuraya yapacağım. Allah akşam oluyor. Dur arkadaşlar. Hemen açayım şunu. Çünkü yatağımız var artık. Yatak olmasaydı bir günü böyle geçirecektik arkadaşlar. Okay. Hemen kalkalım, sabah olsun. Hiç zombi gelmeden atlattık değil mi? Şurayı kır ya. Çok şey oldu bura. Küçük. Baksana yatak anca sığdı. Bir, bir blok daha gidelim.
Spawn point'imiz gitti ya. Bir daha gidelim mi? Şu tarafa. Aynen şu tarafa gidelim. Of. Hayır, bunun iki tane mi olmuş lan? Ne ara yaptık biz o kadar şey. Şunu şuraya koy. Full hepsini yap abi. Çok işimize yarayacak çünkü az sonra. Ya şu çatıyı kapatma var ya arkadaşlar. Vallahi çok sıkılıyorum ya orayı. Bir de arkadaşlar yorumlarda lütfen lütfen şu çatıyı Game Mode'dan yap. Ee, yapayım mı yapmayayım mı? Ben Game Mode'dan yapmak istiyorum ama hiçbir şey almadan gözünüzün önünde hemen orayı yapacağım, kapatacağım arkadaşlar. Ama lütfen arkadaşlar e, o şeyi orayı e, Game Mode'dan yapayım yani. Size sormadan yapamıyorum. Çünkü kim arkadaş e, oğlum daha yeni video çekiyorsun, artistliğin kime diyor. İşte ben de öyle kişileri sevmiyorum. Benim kim arkadaşıma öyle şeyler oldu. Ondan sinirlendim. İşte çatıyı bu bölüm yapmayacağım. Çatıyı bu bölüm yapmayacağım. Yorumlarınızı bekleyeceğim. Bir boyutta olmaz. Aynen. Ha tamam. Yorumlarınızı da bekliyorum. Çatıyı game mode'dan yap deyin veya yapma deyin. Yapma, yap. Tamam mı arkadaşlar? Ama yaparsanız sevinirim. E, game mode'dan yap derseniz sevinirim. Min, video çekmeyeceğim anlamına gelmez arkadaşlar bu. Çekeceğim ama yani video çekerim. Bunun için video çekmemezlik yapmam. Çünkü ben video çekerken zevk alıyorum. Şurayı da kapat. Kaç tane kapı var? Hiç yok mu? Tamam. Bundan bir tane yap. Bir tane şundan yap. Hop hop. Tamam. Burayı da kaç dakika olmuş? on dört dakika. Tamam, yeter arkadaşlar. Chest'imizi şöyle şuraya koyalım. Hiçbir şey yapmayacağım. Belki yapabilirim. Belli olmaz arkadaşlar. Yatağımı da şuraya koyayım arkadaşlar. Chest'e eşyaları atıyorum. Sonra videoyu kapatıyorum. Hemen şuna koy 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 koy. Sonra şuna şu bir tane de Bir tane var. Öyle. Nerede? Heh. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. E, beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. İyi günler.